Sıcak odada neler oluyor bakalım Osmantan?
Evet, bol acılı bir sohbetten sonra tekrar sıcak odadayız. Yanımda Erdinç var. Erdinç'e pasaklı dediler, dediler, dediler. Şu kostüme bir bakın. Vallahi bence çok şık. Erdinç, Samsun'dan katılıyorsun yarışmaya. Samsun 1. Popstar'da eseri çıkarmıştı. Çok da başarılı olmuştu. Eser'e selamlarımızı ve Samsun'a selamlarımızı gönderiyoruz. Sen 1. Popstar'ı izlerken dedim mi ben de bir gün şurada olmak istiyorum diye.
Birinci Popstar sırasında benim başka bir müzik projem vardı. Ama elimden geldiğince takip ettim. Tabii ki bu müzik dünyasına adım atmak isteyen arkadaşlar tarafından kapılar var ve bu benim için doğru bir kapıdır umuyorum. O yüzden buradayım. Elimden geleni yapacağım.
Peki bir şey daha soracağım. DiCaprio dediler dün akşam sana pazar keyfinde. Benziyor mu arkadaşlar? Leonardo DiCaprio. Sen benzetiyor musun kendini?
Biraz.
Peki. Hep beraber karar vereceğiz zaten. Sahne senin, bol şanslar.
Erdinç Teoman'dan bir şarkıyla geliyor. Söz müzik Orhan Atasoy, Gemiler ve Erdinç sahnede. Kızlar yandı.
Yok.
Var mı hayranların? Samsun'dan yerel hayran.
Hayranlarım demeyelim, sevenlerim diyelim şimdilik. Hayran demek için çok erken çünkü.
<laughs> Ama giderek artacaklar herhalde.
Bakalım umarım.
Hele bir de DiCaprio benzetmesi geldikten sonra.
Bakacağız. Elimden geleni yapacağım.
Şarkını söyleyeceksin. Önce hemen mikrofonunu verelim.
Ben alırım. Orada kalsın.
Sen buradan böyle şov mu hazırladın kendine, ambiyans mı yaptın? Peki tamam o zaman, özür dilerim. <laughs> Bol şans Erdinç.
Gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz Erdinç'i?
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sizler nasıl buldunuz efendim?
Erdinç, eğer bu yarışmayı kazanmazsan o 5 yıldızlı otelin kapıcılığına dönecek misin?
Erdinç'im şöyle biraz gelelim.
Burada bavullara ben bakıyorum zaten. <laughs> Kapıdan alıyorum bavulları falan. Bu arada bu güzel kostüm için Faruk Saraç'a buradan teşekkür etmek istiyorum.
Yani evet, mesaj gitti yerine. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Faruk Saraç'a.
Erdinç'im, kırmızı çok yakışmış.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Fakat şarkın da çok doğru bir şarkı ama iyi söylemedin.
Ya. Baştan sona detone. O yüzden bakalım ne olacak.
Umarım bundan sonraki günlerde böyle olmaz eğer kalırsam tabii. Burada olmak büyük bir onur ve aynı zamanda da heyecanlı.
İnşallah kalırsın ama. Heyecanı biz hesabı katıyoruz canım. Yani ya heyecandan dolayı olduğunu biliyoruz da hani şarkı boyunca detone heyecandan olur mu yani?
Ya bu şarkıyı belki de 50.000 defa söylemişimdir ama işte burada böyle detone olarak.
Çok hareket ettin yine.
Evet olabilir.
Hepinizde var bu. Çok acayip hareket ediyorsunuz sahnede.
Şimdi o şeyden kaynaklanıyor. Herhalde beğendirme yani öyle bir yol deniyorlar gibi geliyor onlara ama aslında öyle değil.
Olabilir. Olabilir.
Mühim olan şarkıyı doğru söylemek.
Konsantre olamıyorlar değil mi sanki?
Bir de buradaki yarışmacıların çoğunun sahne deneyimi var, alışkanlıkları var. Onlar yavaş yavaş belki kırılacak. Sizlerin sayesinde daha doğru hareket etmeyi öğrenecekler. Zamanla kalırlarsa inşallah.
İnşallah. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
İbrahim Bey?
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben daha önce hep gitarla çalıp söylüyordum. Burada aynı zamanda koreografi hocamız da var. Bize çeşitli koreografiler gösteriyorlar. Şimdi bir şekilde beyin başka yönlere de kanalize oluyor. Hem görsel olarak hitap etmek önemli oluyor hem de şarkı söylerken.
Sen her şeyi bir kenara bırakıp ruhunla şarkını söyle. Boş ver, hareketler kendiliğinden olur. O daha doğal, daha güzel olur.
Evet, dikkate alacağım.
İbrahim Bey?
Fizik olarak iddialı bir fizik.
Teşekkür ederim.
Saçları olsun, şey olsun, rengi sarışın. Ama ceketin boyu biraz daha kısa olabilirdi. Yani aslında boyunu göstermiyor bana göre. Boylu çocuk. Abisi gibi yakışıklı biraz şey yapıyor.
Şarkısı nasıldı?
Şarkısına geleceğim. Şarkısı güzel fakat olmadığı için o kendine göre bir akort, hoca da tahmin ediyorum kendine göre bir akort bulmuşlar.
Bir ton aşağıdan söyledim. Yani mi'ydi, re'den söyledim.
Nereden söyledin?
<laughs> Mi'ydi, re'den söyledim.
Yani mi'den söyleseydin bir ton daha yukarıdan söyleyecektin. Basabilecek miydin o yukarılara?
Basamadığım için zaten ben hep bu şarkıyı yıllardan beri re'den söylüyorum o yüzden.
Ya şarkının orijinali mi minördü.
Orijinali mi. Ben re'den söyledim.
Mi derken mi dersen majör olur.
Yani bir ses daha dik okuyacağım.
Mi minör, minör. Mi minör, evet.
Mi minör.
Şarkı minör.
Ya bizim dilde mi minör olmuyor yani.
Tabii o sizin, evet.
Si minör oluyor.
Öyle bir şey, öyle bir baktı ki İbrahim Bey kötü bir şey söyledin zannettim ya.
Doğu batı sazları.
Müzik dilimi.
Hayır bir şey söyleme. Hayır kötü bir şey söylemiyorum. Gençlere kötü şeyler söylemem ben ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sadece doğru okumaları için ricada bulunurum. Çünkü onlar gençtir. Önlerinde çok daha uzun yıllar var inşallah. Allah uzun ömürler versin. Ama bu yani.
Hı hı. Leonardo.
Sizce bu hafta devam etmeli mi? Ne düşünüyorsunuz?
Bence de etmeli.
Edebilir, edebilir. Bana göre edebilir.
Etmeli diyorsunuz.
Onun bir sürü kız fanı olur şimdi. Bir sürü genç kızlar bayılırlar ona.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Genç kızlar ne düşünüyorsunuz Erdinç hakkında?
Çok teşekkür ederim.
Evet, fena değil. Peki Erdinç'im. Garo Bey.
Erdinç, bildiğim kadar sen piyano da çalıyorsun değil mi? Piyano da çalıyorsun.
Piyano evet, çalmaya çalışıyorum.
Çalışıyorsun ama tabii ki ben sana bir yerde hak veriyorum kendini çok iyi bildiğin için. Gitar olmadığın zaman büyük bir eksiklik oluyor değil mi sende?
Ya şimdiye kadar hep gitarla söylemeye çalıştığımız için evet.
Çıplak hissediyorsun kendini.
Ama buna da alıştırmak zorundayız sonuçta.
Haklısın, o çok büyük.
Elimizden geleni de yapıyoruz.
Mutlaka ama gitar çalıp şarkı söylemek de çok güzel bir beceri. Çünkü iki işi birden yapıyorsun. Ben tabii bütün kalbimle devam etmeni istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Eğer Erdinç'in oy almasını istiyorsanız, popstar olarak görmek istiyorsanız cep telefonlarınıza 106 yazıyorsunuz ve 2955'e kısa mesajlarınızı gönderiyorsunuz.
Ben lafınızı kestim ama Ahmet Özden'e ve değerli orkestramıza da teşekkür etmek istiyorum. Huzurlarınızdan ayrılmadan önce.
Evet, biz de fırsatı buluruz.
Ekran başında bizleri izleyen tüm dostlarıma da buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Samsun'a da bu arada.
Ya böyle veda konuşması gibi şeyler söyleme lütfen. Daha inşallah çok teşekkür edeceksin.
Umarım buradayım biraz. Umarım, evet.
Hemen arkasından Doğanay geliyor ama ne zaman? Kısacık bir aradan sonra görüşmek üzere.